Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuz x ve y tam sayıları için x artı iki y on bir olduğuna göre ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur? X tek sayıdır. Arkadaşlar şurasının çift olduğunu biliyorum ikiden dolayı. E o zaman x'in tek olması lazım ki tekle çiftin toplamı on bir olsun. O zaman x doğrudur diyebilirim. Şey bir doğrudur diyebilirim, özür dilerim. X sayısı y sayısından büyüktür. Hayır, böyle bir zorunluluk yok. Ben mesela y'ye beş versem iki kere beş on, x'e de bir kalacaktır. Demek ki ikili seçeneğimiz her zaman kesinlikle doğru değil. üçe baktığımda x ve y sayılarının ikisi de pozitiftir. Hayır arkadaşlar, ben x'e e, düzeltiyorum, y'ye altı verdiğimde x'e de eksi bir verdiğimde arkadaşlar sonucu yine on bir bulurum. Demek ki üçüncü seçeneğimde her zaman doğru değilmiş. Kesinlikle doğru olan seçeneğim yalnız bir A şıkkıdır. A ve C birer tam sayı olmak üzere C bölü iki A'ya eşitmiş ve A sıfırdan farklı arkadaşlar. Şurayı düzeltiyorum. Eşit değil. A sıfırdan farklı olduğuna göre aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu soruyu birkaç farklı şekilde çözebiliriz ama en kolay, bakın burada ne yaparım biliyor musun? A'nın altında gizli bir bir olduğunu biliyorum. Şurada da bir içler, içler dışlar çarpımı yapsam ne olur arkadaşlar? C eşittir iki A. E şurası zaten çift olacak ikiden dolayı. O zaman C'nin de çift olduğunu biliyorum. Şıklarıma bakayım. C bir çift sayıdır. Cevabım E şıkkıdır arkadaşlar. A, B ve C birer tam sayı ve A çarpı B eşittir iki C eksi bir olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın, şurası ikiden dolayı her zaman çift olmak zorunda. E burası da tek. Çiftten tek çıktığı zaman şurası ne olacak arkadaşlar? Tek olacak. Demek ki A çarpı B tekmiş. A çarpı B'nin de tek olabilmesi için muhakkak ki her ikisinin tek olması gerekiyor. Biri çift olsa sonuç çift olur ya da her ikisi çift olsa sonuç yine çift olur. Her ikisinin de tek olması gerekiyor. Şimdi şıklara bakalım. Güzel. A da çıktı hemen. A ve B tek sayıdır. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. A, B ve C doğal sayılar ve A artı üç B eşittir iki C artı dört olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman çift sayıdır? Şimdi arkadaşlar çift sayı şuranın da ikiden dolayı çift olduğunu biliyorum ama C hakkında şu an yorum yapamam. O zaman ne olacak arkadaşlar? Çiftle çiftin toplamı, şurası için konuşuyorum. Çift olduğundan dolayı A artı üç B ifadesi de çift olacaktır, öyle değil mi? Şimdi sorumuza dönelim.
Hangisi her zaman çift sayıdır diyor. Ben C için ne demiştim bilemiyorum. Tek mi çift mi? Sonuç zaten değişmeyecektir. Burada her halükarda şurası çift sayı olacaktır. Onun için şıklardan bir C'leri eleyelim. Şimdi arkadaşlar ben e, buranın çift olabilmesi için ne yapmam lazım? Her ikisinin de ya tek sayı ya da her ikisinin de çift sayı olması lazım. bir verdiğimde mesela bir deneyin arkadaşlar. bir artı üç ne olacak? dört. iki verdiğimde iki artı altıdan sekiz olacak. Yani biri tek biri çift olursa sonucum tek çıkacaktır. E peki bu ne kaldı elimde? A çarpı B, A artı B. Şimdi bunu çarpı yaparsam arkadaşlar bir kere bir bir, iki kere iki dört. Bakın ne oldu? Birinde tek buldum, birinde çift buldum. O zaman her zaman çift değilmiş. İsterseniz bir de şöyle yapalım. Bir de görün bunu. Artı yapalım bir de. bir artı bir iki, iki artı iki dört. Her halükarda arkadaşlar A artı B çift olacakmış. A çarpı B eksi üç bölü dört eşittir C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada yine bir içler dışlar çarpımı yapalım beraber. Ne oldu o zaman? dört C eşittir A çarpı B eksi üç. İfademiz bu duruma geldi. Şimdi arkadaşlar şuranın ben dörtten dolayı çift olduğunu biliyorum. Eşitliğimin sol tarafı, sol tarafı çift. O zaman benim sağ tarafım da çift. Yani arkadaşlar A çarpı B eksi üç eşittir çift. Şimdi ben tek bir sayıdan tek bir sayıyı çıkarmalıyım ki sonuç arkadaşlar çift olsun. Öyle değil mi? Yani çiftten tek çıkarırsam ne kalacaktır? Tek kalacaktır. Tekten tek çıkarmalıyım ki çift kalsın. O zaman A çarpı B'nin de ben tek olduğunu biliyorum. E o zaman ne? Ne olacak arkadaşlar? A'nın da tek, B'nin de tek olması lazım değil mi? Bunlardan biri çift olsa sonucum çift olacaktır. Her ikisinin de tek olması gerektiğini biliyorum. Şıklarda baktığım zaman arkadaşlar A ve B tek sayılardır. E seçeneği. A B tam sayılar olmak üzere dört A artı üç bölü beş eşittir B olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Bakın arkadaşlar hep B'yi sormuş bize. Ne yapalım o zaman? Şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. beş B eşittir dört A artı üç. Arkadaşlar şu dört A'yı eşitliğimin diğer tarafına alsam beş B eksi dört A ne oldu? Eşittir üç. Şimdi bakın şurası tek. O zaman şuradaki ifademin de tek olması gerekiyor. E şuranın çift olduğunu biliyorum ben. Niye? dört var çünkü. A'nın katsayısı dört. O zaman burası çift.
Ve ben neyden neyi çıkarmalıyım ki tek kalsın? Tabii ki arkadaşlar tekten çifti çıkarmalıyım ki tek kalsın. Burası da çift olsaydı, çiftten çift çıksaydı çift kalacaktı. Demek ki benim beş B ifadem de tek bir sayı arkadaşlar. E ben beşin tek olduğunu zaten biliyorum. B'nin de o zaman mutlaka tek olması lazım değil mi? Niye? beş çift olsa, örneğin iki olsa beş kere iki on yapacaktır. O zaman B de muhakkak tek. Şimdi şıklara döndüğümde B tek sayıdır. A seçeneği arkadaşlar. Sıfırdan farklı A, B ve C pozitif tam sayıları için A artı B eşittir yirmi bir bölü C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu daima çift sayıdır? Şimdi arkadaşlar A, B, C pozitif tam sayıymış. O zaman yirmi birin tam bölenlerine bakmamız lazım. Yani C'ye ben bir, üç, yedi ve yirmi bir bölürüm. yirmi bir sayılarını verebilirim. Şimdi arkadaşlar bunlardan hangisini yirmi bire bölersem böleyim, şuranın sonucu tek olacaktır, öyle değil mi? O zaman ben A artı B için ne derim arkadaşlar? Tek. Ve bunun tek olabilmesi için ya <coughs> pardon ya A'nın tek B'nin çift veya A'nın çift B'nin tek olması gerekiyor ki sonucum tek olsun. Şimdi şıklardan gidelim arkadaşlar. A çarpı B her halükarda çift olacaktır. C de tek bir sayı olduğu için buranın sonucu tek olacak. Benden çift istiyor. Şimdi arkadaşlar burada ben e, B için bir şey diyemiyorum. Tek de olabilir, çift de olabilir. B'nin durumuna göre de sonucum ya tek ya da çift. Her iki ihtimalde var. O zaman B'yi de eliyorum. C de aynı şekilde arkadaşlar. Yani C seçeneğim de aynı şekilde. A'nın ve B'nin hangisinin tek hangisinin çift olduğunu bilmiyorum. Buna göre yani birine tek birine çift. Yani A'ya tek B'ye çift verdiğimde sonuç farklı çıkacak. B'ye çift A'ya tek verdiğimde sonuç farklı çıkacaktır. Onun için C'yi de eledim. Ama bakın arkadaşlar D şıkkında şurası C, Ç olmuş. Bunlardan birinin çift olduğunu biliyorum. Yani C tek de C tek ama A'nın veya B'nin birinin çift olduğunu biliyorum. E peki arkadaşlar iki tane tek bir tane çift sayının çarpımı ne yapacaktır? Çift yapacaktır. Cevabım D şıkkıdır. A, B ve C pozitif tam sayılar ve A çarpı B artı A çarpı C yirmi yedi olduğuna göre işlemlerinden hangilerinin sonucu daima çift sayıdır? Şimdi arkadaşlar bakın burada ne yapabiliriz? Ortak parantezi alabiliriz. Zaten sırıtıyordu beni ortak paranteze al diye. A parantezinde B artı C eşittir yirmi yedi desem. Şimdi şurası tek arkadaşlar.
İki sayının tek, iki sayının çarpımının tek olabilmesi için her ikisinin de tek olması gerekiyor, öyle değil mi? Biri çift olsa sonra çift çıkacaktır. Yani A da tek, B artı C de tek ve bunların çarpımı da yine tek olacak. Şimdi yirmi yedinin çarpanlarına baktığımızda A bir, B artı C yirmi yedi olabilir veya A yirmi yedi, B artı C ne olabilir? bir olabilir. Başka? A üç, B artı C dokuz veya A dokuz, B artı C üç olabilir. Şimdi buraya kadar anlaştık sanırım. B artı C'nin de tek olabilmesi için bunlardan biri arkadaşlar tek, biri çift olacak. Ama hangisinin çift, hangisinin tek olduğunu şu anda bilmiyorum. Şimdi şıklarımıza dönelim. A artı B artı C. Şimdi arkadaşlar A'nın tek olduğunu biliyorum. B artı C biri tek, biri çift. Yani şöyle olabilir. Tek çift olabilir veya çift tek olabilir. Her iki durumda da arkadaşlar burası ne olacaktır? Çift olacaktır. Demek ki benim birinci seçeneğim daima çift olur. İkinci seçeneğime baktığımda ise arkadaşlar B ve C için hangisinin tek hangisinin çift olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden burada yorum yapamam. Üçüncü seçeneğime baktığımda ise bir önceki sorudaki gibi bakın burada muhakkak bir tane çift sayı var. Artık B mi C mi bir tanesi çift. Ve arkadaşlar kaç tane sayı olursa olsun bir tane arasında çift sayı varsa sonucum da çift çıkacaktır. Yani üçüncü seçeneğimi de alabilirim. bir ve üç D şıkkı. A, B ve C pozitif çift tam sayılar olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır? Şimdi bana birbirinden farklı dememiş arkadaşlar. Dese de gerçi fark etmez de. Şimdi hepsine ben iki vereyim şunların. iki, dört, altı. altı bölü ikide burası ne yapacak? üç. Daima çift sayı değilmiş. Yine ben buraya iki verdiğimde A'ya, B'ye, C'ye iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz bölü iki de dört yapacaktır. Arkadaşlar şurada sayıları değiştirseniz bile her zaman buranın sonucu e, çift çıkacaktır. Niye biliyor musunuz? İsterseniz deneyin. üç tane çift sayının çarpımını ikiye böldüğünüzde sayılar fark etmez. İsterseniz on olsun, yirmi olsun, kırk olsun, on altı olsun. üç tane çift sayının çarpımının bölümü her zaman çifttir. Ve cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Son sorumuz arkadaşlar. A B, A C, A D ve A E iki basamaklı ardışık tek sayılardır. A C artı A E otuz dört olduğuna göre A B artı A D toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın bunlar iki basamaklı ardışık tek sayılarmış.
Bunlar arkadaşlar iki iki artarak devam ediyorlar ardışık. Yani örnek vermek gerekirse otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi gibi. Sadece örnek verdim burada. Kafanız karışmasın. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben A B ve A D'ye dair şu an bir şey bilmiyorum. A C ve A E'nin toplamının otuz dört olduğunu biliyorum. Bir de neyi biliyorum arkadaşlar ben? Bakın bu A C dediğimiz olay nedir? A B artı iki değil midir? iki iki artıyor. A B artı iki bana A C'yi verecektir. Yine aynı şekilde A E de arkadaşlar nedir? A D artı ikidir. Öyle değil mi? A D artı iki bana A E'yi verecektir. Şimdi ben bunları yerine yazdığımda şunu şöyle şuraya alıyorum arkadaşlar. A C artı A E eşittir otuz dört. Bunları yerine yazalım. A C için ben ne demiştim biraz önce? A B artı iki artı şu artı arkadaşlar. A E için de ben ne dedim? A D artı iki ve bunların toplamı kaçmış? otuz dört. Daha sonra şu ikileri karşıya alalım. A B artı A D eşittir otuz dört eksi dört ve arkadaşlar A B artı A D eşittir otuz. Cevabımız B seçeneği. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.